Türkiye'ye özgü lezzetlerden Erzurum'un meşhur cağ kebabı. Bir kere yiyen bir daha vazgeçemiyor. Kebaplar içinde özel bir yeri olan cağ kebabının lezzet sırrı geliyor ekranlarınıza.
Tiryakiliktir, bir sevdadır bu cağ kebap işi. Bu yani para ikinci planda.
Bu iş sevda işi. Cağ kebabı deyince hayat duruyor onlar için. kırk yıldır ilk günkü heyecanla yapıyorlar cağ kebabını.
sekiz dokuz tane her gün cağ yerim. Ha, normalde de otuz tane cağ yerim.
Bir yiyen insan zaten bağımlı oluyor.
Cağ kebabı Erzurum'un en meşhur tatlarından. Mahmut Kaya yıllardır bu eşsiz lezzeti Istanbul'da sevenleriyle buluşturuyor. Lezzetli bir cağ kebabının sırrı yapılışında.
En büyük özelliği biliyorsunuz kuzudan olması, hiçbir katkı maddesini kabul etmemesi.
Cağ kebabının eti çok önemli. Mutlaka kuzu eti olmalı. Tadına tat katması için önemli püf noktaları var.
altı aylık yedi aylık kuzu etinden olur. Eti açarsın, sinirlerini alırsın, soğan, tuz, karabibere yatırırsın. Bir gece kaldıktan sonra ertesi sabah şişe takarsın, böyle bir kebap haline gelir.
Şişe dizilen kuzu etleri közde buluşuyor. Bundan sonra yavaş yavaş kızarması bekleniyor.
Cağ kebap neredeyse Erzurum oradadır. Biz de aşinayız buna.
Vallahi ben çok sevdim.
Belki yarım saatlik yoldan buraya geldik.
Çok güzel, çok leziz.